Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Umarım ilk videomuz ne yapıyoruz?
Silah tanıtımı.
Arkadaşlar silahı görüyorsunuz. Müthiş bir silah. Buyurun. Oh. Ödüm patladı.
Benim de.
Arkadaşlar müthiş bir silah.
Şöyle malzemeler var burada. Abim bizi tanıtacak arkadaşlar.
Malzemeleri görüyorsunuz. Burada teker teker size göstereceğim.
Yalnız ben şunu çok merak ettim bir. Şu mermiliği denemek istiyorum.
Mermilik. Sen kamerayı tut, uzaklaş. Kamerayı tut arkadaşlar göster.
Gidiyorum, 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 gittim.
Tamam, çok gitme. Niye takamıyorum? Ha, taktım.
Taktın mı?
Taktım taktım. Tamam, bunları buradan geçmesi lazımdı.
Gözümün önüne saç gidiyor.
Neyse arkadaşlar, bu bunu bir önemsemiyorum ben.
Hı.
Ne işe yarar? Saat.
Şöyle yakından bakalım. Vay, müthiş. Netlesin. Netledim arkadaşlar ya. Tamam, netledi. Güzel güzel.
Bir tane gözlüğümüz var.
Bakalım. Hemen koyalım. Ekrana koyalım bakalım nasıl.
Negatif gösteriyor.
Vay! Negatif gerçekten negatif.
Ben de bakacağım bu arada. Oo! Şu an şu pembeydi ya.
Hani?
Bunu kırmızı turun, turuncu görüyorum arkadaşlar.
Vay! Arkadaşlar şöyle at.
Şu çiçeğim var ya.
Titan pembe. Evet.
Bunu mavi görüyorum. Mesela o ne renk? Şu
Hangi? O mavi.
mavi ama daha koyu görüyorum mesela.
E, evet.
Biraz koyu ya. Daha da koyu görüyorum.
Hmm, başka nelerimiz var?
Aynen. Başka dartlarımız var arkadaşlar.
Dartları deneyelim. Silahtan lütfen.
Dartlar.
Dartlar böyle. Şöyle yakından bir darta bakalım.
Böyle mi çekiliyor ya? Bilmiyoruz arkadaşlar.
Vay!
Yepyeni ya. Yeni e, açılıyor. Açtık.
İşte arkadaşlar dart.
Bakar mısınız?
Şöyle dik bir tutalım dart. Dart kardeşim. <laughs> Arkadaşlar bakın dik durdu.
Arkadaşlar dart bayağı güzel. Şimdi buna bir tane dart alıp yıkacağım.
Uhu. Tamam yık bakalım yıkabilecek misin?
Hem de bununla.
Hatta bak şu dartlarla git, ben sana bir kule hazırlayayım.
Dur. Keskin nişancı dürbünü bu.
Arkadaşlar şöyle kamerayı koyabileceğim.
Keskin nişancı silahı bu arada. Counter Strike'ın silahı arkadaşlar. Counter Strike. Aynen Counter Strike'ın silahı.
Evet arkadaşlar. Şöyle.
Bilmeyenler varsa Counter Strike'ın Palveki. Aynen Palveki.
Allah Allah düştü.
Palveki. Hazır mı?
Üçlü. Evet hazır.
O üç şansım var. Düşme ya.
Bunu kullanma, şu mermilerden kullan. Vur vur. Abi nişan aldı.
Oo, ikisini birden.
İkisini yıktın.
Tak bakalım.
Arkadaşlar çok güzel. Şöyle.
Tekliği biraz zor vuracaksın. Vurdu.
Vurdum vallahi vurdum arkadaşlar.
Vallahi da billahi da vurdu arkadaşlar.
Neyse şöyle dartlarımızı toplayalım.
Şimdi şu dart tahtamızı deneyelim.
Dart tahtasından tam elliyi mi vurayım?
Şunu biraz asmayalım. Ben tutayım da.
altmışı daha doğrusu.
elli. Sen bir elliye vur da altmış yok.
altmış yok değil mi? Neyse sen bana ver. Ben şöyle tutayım.
Arkadaşlar nerede tutsak?
Sen de geç şuraya. Arkadaşlar bütün dartları deneyebilirim vurana kadar.
Hatta sen de o tarafa geç ya. Burada daha güzel görünüyorlar.
Yok yok.
Vur bakalım.
Bu düşüyor. Bu kalsın. Bak sen kameraya bakma. Oraya bak, altmış noktasına.
Vur.
Ya aferin. Şuraya geldi de vuramadım.
Şöyle netlesin biraz. Ha arkadaşlar elli.
Geliyor.
Gel. elli. elliden vurdu.
Oo.
İlkten elliden vurdu.
Arkadaşlar tek de elliden vurdum.
Bir de ben deneyebilir miyim? Dürbünü ya belki yapabilirim.
Dur sen de. Dartını yenileyelim.
Şöyle kamerayı sen bir al.
Al bakalım. Al.
Aa, elime ilk defa çektin değil mi?
Arkadaşlar.
Birazcık geçeceğim.
Şöyle zoomlayalım.
Yok artık.
Oo ama çok yaklaştın sen.
Ha, tamam.
Çok yaklaştın.
Şunu mermiyi geri sokuyorum. Buraya mı sokuyoruz, buraya mı?
Arkadaşlar Elif'in evini görüyorsunuz.
Buraya mı sokuyorum?
Dur.
Geri çekiyorum.
Arkadaşlar biz şunu çekip geliyoruz.
Çektim çektim.
Çektin mi? Bak elini o turuncu yere koymaman lazım.
Oo, birazcık
Bir dakika. Hemen sıkma, zoomlayacağım. Vur. Yok. Sıfır.
bir daha deneyeceğim.
Tamam.
Allah, bu kolay çekiliyor birazcık.
Aynen o kolay çekiliyor.
Yalnız bunu vuramam da bir şey vurayım. Evi vurayım.
Vurdun. Ama çaprazından vurdun. Tamam.
Şöyle içinde hazır mermimiz de dursun.
Bir dakika arkadaşlar, Efe kamerayı verip geliyoruz. Evet ha, bu arada devam ediyoruz.
Ay çok yaklaşmışım.
Hemen devam ediyoruz.
Biraz uzaklaş.
Zoom'u kapattım bu arada.
Ne? Ne?
Zoom.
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 Zoom ne? <laughs>
Hey, bir dakika ben kapatayım geliyorum.
Zoom. <laughs> Zoom.
Bak şu. Al.
Tamam.
Evet arkadaşlar gel.
Selam.
Elif'i vuracağım.
Aa öldüm.
Arkadaşlar.
<laughs>
Bu arada şimdi sırada Elif'in evi var. Elif'in evini tam on ikiden vurabileceğim dürbünümde. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Gözlüğümü taktım. Negatif gözlüğümü. Evi vuracağım. Şöyle beni şuradan çek.
Dur bakalım. Tabii ki de. Hemen. Oo, vurdu.
on ikiden.
on ikiden.
Değil mi?
Şimdi sıra bende mi?
Kimde? Bilmem.
Bence bende.
Şimdi sırada şunu önce vuracağım.
Vur bakalım vurabilecek mi?
Negatifle vuracağım bu arada. Arkadaşlar negatifle vuruyorum.
Evet, negatifli.
Oo baby çok güzel.
Güzel.
Ha, düştü.
Tam alçaltmayacağım o yüzden. Bu ee...
Sanırım bu buraya takılan bir mermi.
yok yok or oraya takılmıyor bak.
Baksın.
Arkadaşlar bu mermi üst vuruşlar için. Bu mermi üst vuruşlara yarıyor. Sadece alt vuruşlar için değil.
Hani üst vuruş yap bakalım. Oo baby.
Arkadaşlar bu arada e, almak isterseniz
Şey.
bilmiyorum.
<laughs> Unuttum ağzını.
<laughs> Markanın adını unuttum.
Yok artık.
Bu arada Elif'in eski evini bir de gösterelim arkadaşlar.
Benim eski evim. Yeni ev aldım.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
yirmi lira bu ev.
Tıpatıp aynı. Sığ ama küçük.
O ev, o ev kırk. O ev kırk lira, bu ev yirmi lira. Daha ucuz arkadaş.
Tamam ben şunları bir toplayayım geliyorum.
Şimdi o zaman biz bir videoyu durduralım. Ne diyorsun?
Olur.
Yoksa izlesinler mi arkadaşlar? Şöyle tamam arkadaşlar, topluyorlar.
Sen kamerayı tut arkadaşlar izlesin beni toplamamı. Arkadaşlar bu arada çok güzel. Ee, ben bayıldım.
Gerçekten. Ben de. Hoşuma gitti benim de.
Bakın öncelik şu tarafı bozuk zannetmeyin. Bozuk değil burası.
Nere? Orası nere?
Burası sıkma tarafı. Orada turuncu bir yuvarlak var. Orası sıkma tarafı.
What?
Orası yayı tutan. Bakın şöyle
Ha tamam.
çıkabiliyor arkadaşlar.
Çıkartmayalım ama.
Neyse ben bunu geri takayım arkadaşlar.
Takalım yere. Şöyle arkadaşlar, abim toplamaya devam etsin, bitsin.
Silah şöyle koyalım.
Hemen topla. Ben de evimi göstermek istiyorum.
Bitti.
Heyecanlandım.
Evet arkadaşlar. Allah pardon.
Sıra bende.
Sıra Elif'te. Allah orada bir dart kalmış.
Hemen ben koyarım derslerimi.
Arkadaşlar şöyle yukarıdan göstereyim bakın.
Koydum. Tamam hadi başlayalım.
Şöyle çok güzel.
Şu tahtayı da koyalım ben. Evet arkadaşlar, benim evim böyle. Açalım. İçini açalım bakalım. Neşeli evim yazıyor tepesinde. Şöyle içini açalım bakalım.
Oo renkli mi renkli.
Şöyle içinde malzemeleri var. Sticker falan. Halısı.
Arkadaşlar arkasında garaj var bu arada.
Şöyle hemen çatıyı çıkarıyoruz.
Arkasını göster, arkasını önce. Garaj var arkasında.
Arkadaşlar arkası garaj da olabilir, çanta olabilir. Aslında arkası evi aç, evi açıp oynamak için.
Aşağı indir de arkadaşlar görsün.
Ben evi açayım. Hemen çatıyı çıkarmamız lazım.
Wow.
Bakın.
Çok güzel bu arada.
Şimdi ben bir evi dizeyim. Şöyle malzemeler var arkadaşlar. Pencereleri takalım. Başla. Vay, ben küçükken böyle almamıştım. Bu arada ben küçükken doğum günümde aldım bunu. Ama buraya değil sanırım.
Elif unuttu hazırlamayı arkadaşlar.
Hazır, hazırlamayı unutmadım. Arkadaşlar ben küçükken böyle değildi pencereleri. Arkadaşlar neden olmuyor ya? Aa, ne oluyor Ya ve neden takamıyorum penceresini? Arkadaşlar
Teslim ol ve bütün altınlarını bana ver. Yoksa sıkarım.
altınım yok.
O zaman piu.
Yanlış mısın sen? Nereye takılacaksa bu pencere?
Ver.
Dur bir daha bak.
Kamerayı tut, pencereleri takayım ben.
Ben takarım da neyse. Ha ben iki saattir pencereyi mi ters tutuyorum yoksa?
Hı, olabilir.
Gerçekten ben iki saattir pencereyi ters tutuyormuşum arkadaşlar. Siz yanlış yapmayın, böyleymiş.
Çupat.
Böyle iki saat pencereyle uğraşacaktık.
Arkadaşlara malzemeleri bir negatif gösterelim. Değil mi? Şöyle.
Negatif göstermeyelim arkadaşlar ya. Şöyle pencereleri taktım. Evin içinde sıra.
Oo, baby.
Kapıyı takacağım.
Arkadaşlar siz net göremiyor olabilirsiniz ama müthiş var ya negatif.
Siz zaten satın alırsanız eğer göreceksiniz.
Bunu negatif görürsünüz. O on dakika olmuş. on dakika. <laughs> Heceliye heceliye söyledim.
on dakika olmuş. Öyle mi?
Yapamadım. Neyse arkadaşlar biz şu evin parçalarını hazırlayıp geliyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Bakın. Evi görüyorsunuz. Evi müthiş bir şekilde hazırladık.
Evet böyle nyam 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 nyam. Ay! Sandalyeden düştüm ya. Aa masa. Masa benimle geliyor. Kuyruğuna takıldı bebeğin. Arkadaşlar bebeğin kuyruğuna takılan masa. Evet arkadaşlar bebeğimiz nyam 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 yemek yedi. Şimdi koltuğa otursun birazcık. Allah düşüyor bizim bebek ya hep.
Sen de şeyi al, robotu.
Evet robot nerede? Robot. Robot daha iyi. Robotcum. Sen niye böylesin ya? Piş, piş. Birazcık kaydıraktan kayayım. Yuhuu! Koştur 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 koştur. Oo bu da ne?
Bunun sanki bir de topu vardı.
Topu yoktu.
Evet. Yok muydu?
Ya ben hatırlamıyorum ya bunu.
Vardı dolap, vardı vardı.
Ben bunu hatırlamıyorum.
Sen hatırlamazsın, vardı.
Sanki başka şeyler daha vardı da ben küçükken.
Herhalde vardı.
Vardı da kaldırmışlar. Pencereler de böyle değildi üstelik. Evet çok güzel. La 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 la. Kendime bak. Kıyafetimi değiştireyim. Yok ya bu bebek durmuyor. Şunu geri alalım. Kayalım. Yuhuu, yuhuu. Evet arkadaşlar bebeğimiz ne yapsın? Birazcık çimenleri sulasın.
Güneş çıktı bayağı.
Ay çok güneş var, çok çok.
Neyse güneşi az şunu kapatalım. Tamam.
Oo, güneş gitti. Oh ya yoruldum. Aa, görünmüyor yüzüm. Aa, ne oluyor?
Şimşek çaktık. <laughs>
Aa, şimşek çaktı. Korktum ya. Hani güneş vardı. Ben de bunu böyle biraz koyarım. Aa, böyle dururum. Hatta bu koltuk. Bunu geri yerleştirelim yerine. Bir tane sandalye alalım. Böyle. Tamam. Defter defter kendime bakıyorum. Çok güzelim. Deniz kızı çok güzel.
Bu ne? Ne bileyim.
Arkadaşlar. Ne oldu?
Hı.
Afa bastım.
Hiçbir şey.
Evet arkadaşlar, böyle dolaptan kıyafetini değiştirdi.
Bir de kuş bakışı gösterelim arkadaşlara.
Bu arada benim elim yüzümden bebek görünmüyor.
Görükmez tabi.
Şöyle birazcık geçsin. Neyse arkadaşlar.
on üç dakika.
Evimizin açılımını da yaptık.
Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Umarım videomuz bitmiştir. Videoları kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Allah dolan.
Ve bay bay arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay.